Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
İzle ve Öğren kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube eğitim setinin altıncı videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar bu videoda ise geçenki videoda hatırladığınız gibi bir tane video yüklemiştik zaten yeni kanal için. Ve bunun için bir küçük resim yapmamız lazım arkadaşlar. Küçük resim gerçekten çok önemli ve çok güzel, çok çekici bir küçük resim yapmamız lazım ki böyle yan taraflardan sağ böyle küçük resimler görüyorsunuz. Dikkat çekici olduğu zaman hemen tıklıyoruz. Biz de güzel bir küçük resim yapmamız lazım. Onun için arkadaşlar bir buraya yazalım ki YouTube küçük resim yapma. Burada Canva diye bir site çıkacak zaten arkadaşlar. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan zaten bannerımızı falan da burada yapmıştık. Çok güzel, çok basit ve eğlenceli bir şekilde yapabileceğimiz güzel bir yer. Şimdi arkadaşlar buradan yüklemelere tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan görsel veya video yükle diyor. Biz görsellerden görsel yükle diyoruz arkadaşlar. İlk önce bir arka plan yapmamız lazım. Evet, arka plan için aç dedik arkadaşlar. Sonra böyle yüklüyor bunu şimdi. Evet, yükledi. Bunu buraya sürüklüyoruz buraya arkadaşlar. Buradan sağ tıklayıp görseli arka plan olarak ayarla diyor. Buna tıkladıktan sonra arka planımız böyle oluştu. Arkadaşlar bir de kendi resmimizi yüklememiz lazım. Çünkü buraya bir küçük resim yapacağımız için. Arkadaşlar küçük resmimiz var ama ama nasıl bir şey göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi küçük resim böyle çok çirkin, böyle kenarları falan olduğu için bunu sil diyoruz arkadaşlar. Şimdi arka planı sileceğiz. Onu nasıl sileceğimizi göstereceğim. O da çok basit arkadaşlar. Mesela arka plan silme dedikten sonra zaten çıkıyor arkadaşlar buradan. Evet, buradan Shift Delete diye bir sitemiz var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bizi oradan bir siteye aktaracak bir yer var arkadaşlar. Buraya tıklayın diyor. Ben bu sitenin adını zaten paylaşırım açıklama kısmında. Upload image dedikten sonra fotoğrafımızı seçiyoruz. Zaten seçmiştik arkadaşlar biz. Download diyoruz arkadaşlar. O indi arkada. Evet, fotoğrafımızı indirdikten sonra arkadaşlar buradan görsel ve video yükle kısmına bir daha tıklıyoruz. P N G şekilde yaptığımız fotoğrafı buluyoruz arkadaşlar. Buradan zaten video fotoğrafımız hazır. Bunu buraya direkt sürükleyebiliriz. Sürükledik. Bunu arkada kapatalım arkadaşlar. Bunu biraz büyütelim. Böyle güzelce bir büyük olsun o. Sonra onu yaptıktan sonra bir yazı da ekleyelim arkadaşlar. Güzel bir yazısı da olsun. Saniye yazalım. Kanal tanıtım olsun bu da.
Güzel böyle dikkat çekici olsun biraz arkadaşlar. Böyle arka plana falan önem çekin. Mesela bunu biraz sürükleyelim buraya. Evet, bunu sürükledik. Başka ne yazabiliriz arkadaşlar? Mesela mutlaka izle diyebiliriz. Ya da çılgın kanal yazabiliriz. Çılgın kanal. Evet, yazdı arkadaşlar. Böyle güzel bir yer oluştu. Mesela bunu buradan arkadaşlar indir diyoruz. Evet, P N G şekilde indir dedikten sonra bu indirecektir zaten. Evet, indi bu arkadaşlar. Burayı kapattıktan sonra evet, abi tam indi buradan. Evet, siteye geldikten sonra tekrardan YouTube Studio'dan kalem işaretine tıkladıktan sonra evet, bizi videonun açıklama kısmına aktardı. Buradan küçük resim ekle diyoruz. Buna tıkladıktan sonra oluşturduğumuz küçük resmi buradan seçiyoruz. Zaten kendisi otomatikmen seçecektir. Evet, gördüğünüz gibi böyle güzel bir şey oldu. Kaydedildikten sonra evet, ayarlardan da bitirmiş olduk arkadaşlar. Hemen kaydetsin bunu. Kaydetti arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer video